Jason Statham asla çevresindeki başka kadınlara yaklaşmıyor ve bunun çok özel bir nedeni var. Jason Hollywood'un en karizmatik aktörlerinden biri ama kameralar kapandığında tamamen kendi kurallarına göre yaşıyor. Etkinliklerde, galalarda ya da fotoğraf çekimlerinde kadınlara daima mesafeli duruyor. Nezaketen bile olsa ne sarılıyor, ne temas ediyor. Hatta kadın meslektaşlarının yanında bile hemen hemen her zaman mesafesini koruyor. Ama bunu kibrinden yapmıyor. Skandalların ve ihanetlerin dolu olduğu bir dünyada o iki bin on yılından beri birlikte olduğu Rosie Huntington-Whiteley'e, yani sevdiği kadına karşı saygı duyuyor ve ilişkilerini zedeleyecek en ufak bir zayıflığa bile izin vermiyor. Çünkü Jason aşkını kelimelerle değil, davranışlarıyla anlatıyor. Ve belki de bu yüzden milyonlarca insan Jason'a kurallarından ve karakterinden dolayı bu kadar saygı duyuyor. Peki sizce de Jason yaptıkları ve duruşuyla gerçekten saygıyı hak etmiyor mu?